Yapma.
Derhal. Sen buna zorluk mu diyorsun?
Hoş geldin ama soğuk beni sarıyor.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Çekimini hisset.
O ne lan?
Göz açıp kapayana kadar.
Basamadım mı?
Ölümüne. Hamleni yap.
Öldü.
Lanetliler kaderlerine direniyor.
İsabetli ve zarif.
Toprak bile çaresiz.
Devil almayı oynayacağım. Flash'ımı harcamak istemedim ya. Öldürecek zaten Talon. O ne lan?
Tüm gücümle vuruyorum.
Ölümün gölgesi üzerinde.
Nice.
Karşında kurt var.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Selam arkadaşlar, videoyu çok kısa bölüyorum. Her gün öğlen saat 2'de yayındayım. Hepinize yayınları bekliyorum. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Haydi görüşürüz. İlk iteme kadar sıkıntı ya bu matchup. Q stackledim ama ölüyor.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Bu yüzlerin bazıları çok tanıdık.
Ölmeye hazırlan.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Tereddüt etme.
Yapma ya. My bad. Çok riskli bir play'di ya. Ace'ini dodge'lamam gerekiyordu kesmek için. Denedim, olmadı. My bad o yüzden. Boşa flash gitti.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
<laughs> Oğlum nasıl bu kadar hızlı geldi adam ya. Kuleye ölecektim. Morde'ye ölmemek için. Kuleye ölecektim de. Freeze atmasın diye. Ne aptal güçlü bir karakter ya.
Etli ve zarif.
Laning'i. Şuna bak.
Tereddüt etme.
Sana uzanıyorlar.
Ultisi yokken çok güçsüz. Ultisi varken bir tane gank bir şey öldürmek lazım. Ondan sonra adam yok oluyor zaten oyunda. Ezik bir şeye dönüşüyor. Bu range'i de çok uzun. Baksan şunu ölüyorum ama koyayım ya. Çok kanser.
Onları kılıçtan geçir.
Baksana şuna. Bilmiyorum, Ninja tabi mi almalıyım?
Şimşek
Ölmeden oynamam lazım bu adam side'dan oyunu taşımasın diye sırf.
Kutsal.
Takım öldü ama. Abi direkt TP atıyorum. Q falan stackletmeyeceğim bu çocuğuna. Tilt oldum çünkü. 20 tane bebe çıkarıyor. W'sundan da CC atıp keseceğim seni. Çoluğuna çocuğuna vuralım kanka şunun.
Göz açıp kapayana kadar.
Birlikte ölüp özgürlüğe kavuşalım.
Atamadık anla ki. Atsam ölmüştüm.
Cenazeni ben kaldıracağım.
İsabetli ve zarif.
Yasımı tutmayın.
Tüm gücümle vuruyorum.
Bir maymun.
Birlikte güçlüyüz. Senin peşindeler.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Vision yok burada da. Bir anda Leona'nın engage'ini bekledim de.
Bir adım önde. Ölmeye hazırlan.
Ebedi döngü.
Bunun Ignite'ı nasıl geldi bu kadar hızlı?
Onlara
Göz açıp kapayana kadar.
Gerizekalı onun yanına. Başka hiçbir şey denmez sana kanka. Bu denir. FF falan basıyor ya, takımın en kötü oyuncusun. Free win alıyorsun ama hala FF basıyorsun yani. Kapa çeneni ve taşıyalım götünü bro. Kötü oyuncusun. Pingleme talonu falan 10 katına koyayım talon senin. Gidip Morde'ye R veriyorlar ya, kafayı yiyorum oğlum ya. Bu Morde'ye R verme muhabbetin çok basit bir muhabbet değil mi ya? Bronz adam bile bilmiyor bunu. Oğlum öldürdük işte Mordekaiser'ı. Beni alsa öldürüyorum. Talon'u alsa Talon öldürüyor. Çekilseniz öldürelim adamı. Niye giriyorsunuz range'ine adamı? Protobelt falan da değil. Dümdüz R range'ine girdi. R bastı adam yani. Ne? Kanka. Orianna oynuyorum bir de. Yani girmeye de bilirsin kolayca QW atıp.
Ne kaba bir dövüş tarzı. Çok yavaşsın.
Kıvranışlarına bak.
Tereddüt etme.
Beni sarıyor.
İsabetli.
Reptile LoL'e yendik beyler. YouTube'luk mu maç? Tanıyorlar mıdır ki Reptile LoL'u? Anla ki ama şeyi vardı ya. Anla ki takımı vardı. Beyler adam bu. YouTube. <laughs> Challenger normalde hem Kore hem US babadır. Bunu izliyorum ben. Kai'Sa'yı falan bundan öğrendim biraz. İyi oyuncu. Yayına gelin. Böyle bir sürü kişi geliyor. Abone olup like atın. Kendinize iyi bakın. Benim oynayış. Kanka log ya şu oyunu kaybettim ya, ondan full tryhard oynadım ya. Fark ettiyseniz hiç gank yemedim. Guma işi kötü ya kanka. Bad player you know. Kız supla sarıyor. Hera. Değişeceğim ki kanka onu ben. Sorry yani. Wave'e vurmasaydım değişemezdim. Vurduğun için değişiyorum. Going go.
Adam niye yatmadı? Değişik oynuyor lan. Bu matchup çok zor ya Fiora için. Laning'i çok zor abi. Ignite Flash'a yatıyorsun yani. Of, çok iyi. Çok iyi Q attım. Adam E atmadan attım Q'yu. Ondan dolayı vuramadı. Sadece E damage'i geldi. O da 0 gibi bir şey yani.
Derhal.
Az vuruyor bayağı iyi. Bu adam ne yapıyor? Kuleden hit niye yemedi? Ben olsam yemiştim o hit'i. 3'te öldürdük mü beyler peki? W gelsin. Bot basıyor. İlk kanı döktü bot lane. Bayağı bir CS var.
Dene.
Hoş değil.
Ben başarırım.
Ah, bu CS'yi neye borçluyuz biliyor musunuz? Adamın HP'sinin azlığına. Bot basmış hali bu yani. Adam olası bir W kullanımında direkt ölüyor kanka. Oğlum ne yapıyorum? Bir de benim CS yapamamama da borçluyuz sanırım. Çok kötüyüm ya. Ölmüştü adam. Adam da çok kötü bu arada. Beğenmedim hiç oynayışını. Bunu yeneriz biz. W tuttursam ölü. Q'ya, W Q'ya bassam ölü. Cannon'ı boş versem adama fokuslansam ölü. Bir sürü şey var adamın ölmesi için. Hiçbirini yapamadık.
Gardını al.
Çok riskli bir play'di biliyor musunuz? İnanılmaz riskli bir play'di ama kazandık o flip'i. Eğer adam orada S'ye bassa hayat biterdi. Basmadı ama. O şu an kendini yiyor. Neden basmadım diye. Ne oluyor lan?
Sen buna zorluk mu diyorsun? Küstah köylüler. Bir adım önde. Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Bu matchup'ı nasıl kazanıyorum anlamadım ama.
Ölmeye hazırlan. Onları kılıçtan geçir.
Daha iyi oynayabilirdim ya.
Ben öldüm.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Neyse. Adam base açacak, item alacak. Ben item falan alamayacağım ya. İlk kuleyi de alamadık. Bu swap'ın mantığı ne? Zeri full spell Zeri benim geçiyor.
Karşılık vermeye cüret edemezler. Duruşun hatalı. Şimşek gibi saldır, ölümcül ol. Çok yavaşsın.
Öldüm.
Tereddüt etme.
Ölmedim.
Benzerim yok.
Lan <laughs> barikatlar düştü, milyona vurdum, alamadım ya. Eksi 125. Adam var ya, kaç kere outplay ettim ya. Hala yakın geçiyor ama. Ben çünkü o kadar önde değilim. Yürüyelim buraya. Ama top kule gidiyor yürüsek. Yürümemem mi lazımdı?
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Ah yapma. Neyse öldü. Şaka mı?
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Oy nasıl dodge'ladı ama gördünüz mü? Bravo. Ölmedim lan. Vay amına koyayım. Ne ucube çarptı ya. Profane Hydra almış. Doğrusu olan bu zaten. İşte bu buff geldi mi ne yapacağız bu Wukong'a bilmiyorum top lane.
Ne kaba.
Çok hızlı alacak. Kararma da ucuz zaten. Meta olur muhtemelen. Banlarız. Takımdan rica eder ve banlatırız. Yine Ambessa banını bırakmam gibi kolay kolay da. Buraya vurayım mı biraz? Biraz. Şu kadar. Gel bakalım oğlum. Aha.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
O ne la? Öldürdü herhalde. Bir de niye CC yemedi adam benden? Zilling şeyinden Q'sundan.
Göz açıp kapayana kadar.
Ne güzel sürüyor lan. Acıkanlar bir yatsın.
Bir daha dene. Göz açıp kapayana kadar.
O ne lan?